Selam arkadaşlar. iki bin yirmi üç favori ürünlerimden bahsedeceğim. Bence hepinizin ilgisini çekecek. Zaten bu kanalı takip ediyorsanız benim neleri beğendiğimi az çok tahmin edersiniz. Yalnız işte favorilerime giren hangisi? Bunu tahmin etmek zor olabilir. Bugün onlardan bahsedeceğim. Yani birçok şey, birçok grup var. Onu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bunu belirteyim. Bir şey söyleyecektim ama unuttum. Heh. Bazı kategorilerde örneğin rimel favorim yok gibi gibi bu mantıkta e, yani şunun favorisi yok vesaire gibi e, yorumlar yapmayabilirsiniz. Çünkü yoksa yoktur arkadaşlar. O mantıkta izlersek çok sevinirim. İlk olarak bir tane basit bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle bakın, sünger bunlar. Şöyle. Bu süngerler çok işime yaradı. Ben bunlarla pudra sürüyorum arkadaşlar. Şöyle büküyorum şu şekilde gözümün altına. Buradaki kusurları düzeltiyorum. Geçen makyaj videomda hatta düzelttim bununla. Kırmızı ruju bununla düzelttim. Birçok kusurlara e, müdahale edebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel de hani ürünü alıyor, yüzünüze yerleştiriyor. Aynı zamanda boş da kullanabilirsiniz. Nasıl boş kullanabilirsiniz? Yüzünüz yağlandığı zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle buradaki fazlalığı, bunu ısıtıp da kullanmanızı tavsiye ederim bu arada. Yüzünüze güzel bir ışıltı da veriyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle süngerleri kullanabilirsiniz. Ben dudaklarımın bakımlı olmasını seviyorum. Dudaklarımın kuru olmasına tahammülüm yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden de en çok bunu kullandım. Bunu çok beğendim bu sene. Zaten bitti gibi. Biraz bitenler de olacak bu video. Ona göre izleyebilirsiniz. Ama çok ürün bitirmedim. Yani hala kullanabilirim. Dibini görebilirim. O yüzden de bitenler videosu yapmadım. Yalnız bu neredeyse bitti. Avène'in Avene Cold Cream. E, bu Lip Cream arkadaşlar. E, bunu anlatmıştım lip balm dosyasında. İzleyebilirsiniz detaylı olarak. Onu söyleyebilirim. Çok sevdim bunu. Gayet güzel. E, kıvamı yoğun. Böyle hmm, hafif bir parlaklığı var. İşte ruj altına ince bir kat halinde sürebiliyorsunuz. Gerçekten etkili, koruyor yani dudağınızı. Son işte sene sonlarının sonuna doğru da biraz yeni ama bunu keşfettim. Vaseline e, Lip Therapy. Arkadaşlar ben şimdi kokuya karşı alerjik bir insanım aslında. Her kokuyu kullanamam. Sentetik kokulara özellikle hassasiyetim var ama bunun kokusu, Hindistan cevizi kokusunu seviyordum ya. İşte onun gibi böyle çok doğal bir koku. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben bunu hatta böyle ve kakao kokusu bana çok çekici gelir her zaman. Şöyle kulak arkasına falan parfüm olarak da sürüyorum yani. Hatta üstüne parfümümü sürüyorum. Şimdi parfümlere geçeceğim.
Bunu da hani kalıcılığını arttırmak için de kullanıyorum. Highlighter olarak da kullanıyorum şuralarında. E, hatta gece bazen yüzüme de sürüyorum komple bariyer olsun diye arkadaşlar. Ben e, şey alacağım, vazelinin büyük kaplarını da alacağım. Onu da kullanmaya başlayacağım. Kullanmıyordum ama bir denemekte fayda var. Evet, bir de bu arkadaşlar. Lip balm olarak önereceğim iki tane e, marka bu olur. Lip balm'dan bahsettim. Gelelim en çok kullandığım pudraya. En çok kullandığım ha, parfümlere gelecektik. Arkadaşlar normalde ben parfümleri paylaşmayı çok sevmiyorum aslında. Ama birçok parfüm kullanma potansiyelim olduğu için, deneme potansiyelim olduğu için hani tek bir parfüme takılıp kalan birisi değilim. O yüzden de paylaşmaya karar verdim. Bu sene en çok ben neyi kullandım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, en çok bunu kullandım bu sene. Onu söyleyebilirim. Hatta bakın bitti. Hani ben, e, şöyle söyleyeyim. Şu sıralar ya da beni tanıyan birisi e, hani sana en çok hangi parfüm yakışıyor diye sorsanız arkadaşlar bu der. Bunu der. Yani bana en çok bu yakışıyor. Ya ben bunu o kadar çok sevdim ki böyle bir biraz böyle unisex, biraz kadınsı, ağırlıklı kadınsı ama unisex bir tarafı da var. Çok sevdim ya. Hani yine almayı almayı isterim. Ama meraklı bir insanım. Başka şeyler de denemek istiyorum. Ama bu favorilerim arasında. Ee, bu birincisi. Zaten bu bitti. Hatta ben bütün sene bunu kullandım diyebilirim. Çok sevdim çünkü. Şeytan mı melek mi? Bu arada parfümün adı. O da ayrı bir hoşuma gitti. Aslında ben ilk, ilk başta bunu alırken hani internetten alışveriş yapıyordum. İlk alırken hani ismine takıldım. Dedim ki bir denemek istiyorum. İkincisi de Tom Ford Soleil Neige diye bu parfümü. Ben e, bu sene zorlu bir seneydi benim için. Üzüntülü durumlar yaşadım. E, çok zorlandım. Böyle e, beni aşan durumlar yaşadım. Yani gerek cesur olmamı gerektiren, gerekse güçlü olmamı gerektiren ve kalbimi iyileştirmem gereken durumlar yaşadım arkadaşlar. O yüzden de yumuşak parfümler her zaman daha tercihim oldu. Tabii iş hayatında genellikle çalışırken bunu kullandım ama e, işimden ayrıldığım süreçler vesaire de oldu. Yani aşk acısı çektiğim dönemler de oldu. Her şey oldu yani. <laughs> O yüzden de böyle biraz kalbimi yumuşatan parfümlere yöneldim. Hani e, çok seksi ya da e, çok dikkat çekici vamp e, kokular yerine daha böyle yumuşak, meleksi kokulara geçmek istedim. Onlardan birincisi de bu oldu. Bunu çok sevdim. Yumuşak, çiçeksi bir koku. Sabunlu gibi. Böyle tatlı, meleksi.
Böyle uçuşkan, nasıl anlatsam? Meleksi ya. Hani böyle uçuşkan bir çiçek olur da, e, hani böyle ağaçtan gelen bir çiçek kokusu olur ya. Böyle burnundan geçer hanımeli kokusu gibi. Tabii tam hanımeli değil ama meleksi temiz bir koku. Bu Soleil Neige almak isterseniz yalnız çok kalıcı değil. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama genelde bu tarz hafif kokular çok kalıcı olmuyor zaten. Yani teninizde meleksi bir koku bırakabilir tabii ki de, pek tabii ki de. O da ayrı bir konu. Gelelim kokulardan devam ediyorsak malum. Bu ikisini kullandım en çok. Benim bu sene en çok kullandığım parfümler bunlar arkadaşlar. Bunlar. Şimdi daha farklı parfümler deniyorum. Yeni pa-, favorilerim olunca da paylaşırım. Yalnız ben parfümde bayağı seçiciyim. Her parfüm favorilerimi eklemeyebilirim. Mesela bir tane aldım. Ee, ona, onu eklemedim. Aynı zamanda parfüm konusunda da diğer, e, makyaj konseptlerinden orada parfümleri eklerim kullandığım, ben de sahip olduğum parfümleri. Oradan da diğer parfümlerle ilgili yorumlara bakabilirsiniz. Hatta parfümler özelinde de bir videoda çektim. Onu da izleyin arkadaşlar. İlgileniyorsanız tabii ki de. Benim ikisi favorim. iki bin yirmi üç yılında favorim. iki bin yirmi üç yılında en sevdiğim body lotion. Body lotion. <laughs> Şey, e, vücut losyonu yeni keşfettiğim bir şey değil bu arada. Hani böyle çok bunu, bunu kullananlar diyor ki yeni mi keşfettiniz? Yo, yeni keşfetmedim. <laughs> Yalnız ilk defa videosunu çekiyorum hani favorilerimde. Daha önce de kişisel bakım ürünlerinde, e, de kullandığımı zaten söylemiştim. Ben, e, çok uzun zamandır Yves Rocher'yi kullanıyorum. Çok da seviyorum ürünlerini. Parfümleri falan. Yani bunların kokusundan bahsetmiştim zaten. O kişisel bakım ürünleri inceleme, e, oynatma listesinden bununla ilgili yorumlarımı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ben vanilya kokusunu çok sevdim. Böyle meleksi bir çok doğal, güzel bir vanilya kokuyor. Kokusu çok iyi. Aynı zamanda kalıcı. Arada bir şöyle ferahlamak amacıyla şuralarıma da sürüyorum yani parfüm niyetine. <laughs> Kalıcı çünkü gayet güzel. Ee, bu losyonları her, e, kokusunu, her kokusunu çok beğeniyorum. Ama en çok kokusunu beğendiğim bu. Hani mangosu da var, işte şey de var. Bir de arkadaşlar bunun kahvelisi var mı body lotion olarak bilmiyorum ama kahvelisinin duş jelini kullandığımı biliyorsunuz zaten. İzlediyseniz videolarımı. Onun losyonu çıkarsa o da kesin favorilerime girer. Varsa da bana söyleyin, ben alırım ondan. Bu törpü çok iyi. Özellikle jel tırnak kullananlar için çok iyi bir törpü. Biraz kirli şu anda bu. Ama bu törpüden alabilirsiniz. Katır katır arkadaşlar. Yani gerçekten uzun sürede kullanıyorsunuz bir tanesini. Bence alabilirsiniz. Beşli falan satılıyordu. Şimdi bunu da önerdim diye zamı, zamı basarlar. Şöyle yapmayın arkadaşlar. Hiç hoş olmuyor yani. Evet. Bu da iki bin yirmi üç favorilerimde törpü. <laughs> Evet. Başka? Hı, bir de şu var.
Ben kızıl saç kullanmaya başladım. Saçımla alakalı çok oynadım. İşte dediğim gibi bir takım zor süreçlerden geçtim. Kendime, e, kendimle oynadım. Hani birazcık kendimden çıkarttım diyebilirim. Eh, neyse ki bir seneyi de sapasağlam atlattık. Eh, şükürler olsun. Umarım iki bin yirmi dört yılı bizim için, hepimiz için çok daha iyi geçer. Mutlu, huzurlu, başarılı, sağlık dolu, e, aşkla, sevgiyle, e, geçecek, bol paralı bir sene diliyorum hepimize. O dileğimde bulunayım ki olumlamamız olsun. Bu Acacia Jeans Color, e, bunu Sunset gün batımı. Ben bununla saçımı yeniliyorum arkadaşlar. Cila atıyorum. Biraz saç kremiyle karıştırıyorum. Ve cilayı atıyorum yani buralara. Farklı farklı renkleri de var. Turuncu var, pembe var, o var, şu var, bu var. Sürekli saçım dönüyor zaten. Videolarda görüyorsunuzdur. Daha doğrusu görmeye yeni başladınız zaten beni. Göreceksiniz. Saç rengimi döndürüyorum böyle. E, ton tonsal açıdan. Yani böyle kızılın farklı tonlarını deniyorum. Öyle söyleyeyim. Ve bunu çok sevdim. Herkese tavsiye ediyorum, alabilirsiniz. Yani birazcık, e, kremle kullanmanıza rağmen saçı kurutabiliyor. E, yoğun krem uygulayın saçınıza. E, yoğun bakımlar yapın. Benim kadar hani ben çok bakım yapamıyorum. Çok, e, saç konusu beni biraz, e, yoruyor mu desem ya da iyi saç ürünü bulamıyorum. Çünkü ben, e, biliyorsunuz ki doğal ürünlere meraklıyım. Aromaterapiye meraklıyım. Doğal ürünlerle kürler yapmak istiyorum aslında saçıma da. E, o yüzden de çok hani markaların çıkarttığı ürünlerle çok, e, bir bilgim yok açıkçası. Gönderirlerse olursa denersem yorumlarımı paylaşırım ama kendim hani bu konuda biraz iyi ürün vurgusu hani yapabileceğim, e, bir ürün olduğunu pek düşünmüyorum ama bu saç, e, boyası güzel yani. Hani beş altı yıkamaya kadar dayanıyor. E, güzel bir şekilde kızıl saçlar özellikle saçına cila atmak istiyorsa zaten birçok kızıl saçlı arkadaş YouTube'da da paylaşıyor böyle şeyleri. Ben de zaten onlardan gördüm, sağ olsunlar yardımcı oluyorlar işte böyle bilgi paylaşarak. Beni izleyenlere de ben yardımcı olayım. Arkadaşlar bu Jeans Color'la saçınıza güzel bir cila atabilirsiniz. Kızıl tonunuzu uzun süre kullanabilirsiniz. Dibiniz çıkayın, çıkınca da güzel uygun bir tonda kızıl boyayla dibinizi boyayabilirsiniz. Evet, bu da bu şekilde. Tavsiye ediyorum saç için. Özellikle kızıl saçlar, benim gibi saçları olanlar. Ee, bir daha biraz da çatlak olanlar. Çünkü neden öyle diyorum biliyor musunuz? Çünkü çok c-, cesur renkleri var. Hani orada birazcık kafayı sıyırmış olmak gerekir. <laughs> Tabii karışım yapıp doğal bir tonda tutturabilirsiniz ama tonları çok doğal değil. Ondan söylüyorum. Bu sene, e, glitter çok kullandım. Göz makyajında ben glitter'ı çok seviyorum zaten. De kendim yaptığım sanat eserlerinde de döküyorum. O parlaklığı görmek istiyorum. Makyajda da aynı şekilde. O yüzden bütün glitter paletlerini aldım uygun fiyatlı. <laughs> Ee, bunu da Çilek Sokak'tan almıştım. İzleyenler bilir zaten benim serüvenimi, makyaj serüvenimi. Ee, çünkü paylaşıyorum sürekli. Bunların hepsini çok sevdim. Hepsini kullanıyorum. Ee, şey de var. Ee, küçük e, Wet n Wild da var. Beach Bleach, Beach, Bleach mi? Bir rengi var. O holografik şeffaf. Yalnız ondan çok memnun kalmadım. Onu ben glue olarak kullanıyorum. Yani o böyle yapışkan ya biraz. Onu böyle sürüyorum. Çok renk şey glitter vermiyor. Üstüne bunlarla güçlendiriyorum. Favorilerim bunlar. Daha iyi glitter paleti biliyorsanız bana tavsiye edebilirsiniz. Yorumlarda benimle fikirlerinizi, favorilerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Hem arkadaşlara yardımcı olursunuz hem de bana. Ben de denerim. Sizinle yorumlarımı paylaşırım. İyi olur yani, değil mi ama? Favori highlighter'ım Dior. Bu Dior'u anlatmıştım. Ee, bu pan çok kullanışlı. Dudak üstüne, göz üstüne, yanağa çok doğal bir parlaklığı var. Çok seviyorum yani. Detaylarını anlatmıştım. İnce kıyım kıyılmış, ince kıyılmış. İnce kıyılmış, çok doğal gösteren bir highlighter. Zaten burada görüyorsunuz. Güzel de dağılıyor. Bakın gayet gayet güzel yani. Daha ne olsun. E, bir highlighter alacaksanız bence bunu alın. Başka bir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Hani bir de sıvı Rare Beauty'nin onu almak istiyorum. İnşallah onu da alacağım. Bir de bu yani. Şu anda iki bin yirmi üç favorim highlighter olarak bu. E, bütün renkler var. Her şekilde de kullanabiliyorsunuz. dört tane olması da ayrı bir avantaj. Bir tek ambalajını çok beğenmedim. Çok basit buluyorum. Onun dışında gayet güzel. Pudralardan en çok bunu kullandığımı hepiniz biliyorsunuz zaten. Kiko'nun Weightless Perfection Wet and, Wet and Dry Powder Foundation arkadaşlar bu. otuz faktörlü güneş koruyucusu var. Kur güneş koruyucusu gerçekten etki ediyor mu bilmiyorum ama ben bunu o kadar çok kullandım ki bakın içindeki süngeri de zaten şu gösterdiğim sünger. Kendi süngeri kayboldu. Çok güzel, bakın yine hit the pan yani. Hit the pan yaptık. Ee, çok seviyorum. İkinci kez kullandım. Bu sene ikinci paketim. Çok da seviyorum. Fiyatı yalnız aşırı yükseldi yani. İlk aldığım fiyatla şu anki fiyat arasında dağlar kadar fark var. Bir daha alır mıyım? Vallahi bilmiyorum. Çünkü e, mesela Fenty'den falan o şeffaf hani böyle, böyle güzel kompakt farları şeyleri var, pudraları. O, ben kompakt pudra seviyorum. Bu şekilde çantaya atmalık. Hatta ben birçok makyaj ürünlerinin bu boy olmasını istiyorum aslında. Çünkü bir makyaj çantamı niye kocaman bir makyaj çantası taşıyayım ki? Zaten yüküm ağır. Küçük bir makyaj çantam olsun istiyorum. O yüzden de böyle küçük ürünler favori. Böyle pudra özellikle bu şekilde bence olması gerekir. Huu, çok yoruldum.
Bunun tadı çok güzel. Bu da favorilerde. <laughs> Gelelim favori göz farlı paletine. İki tane var. Bir, bence tahmin ediyorsunuzdur. İlki arkadaşlar Revolution'un bu paleti. Revolution'un bu paleti. Gerçekten çok güzel bir palet. Ee, özellikle favori rengim bu. Çok güzel bir şey böyle e, peri perimsi bir pembe. Peri pembesi. Şu. Çok beğendim. Birçok rengini de kullandım. Özellikle arkadaşlar beni takip ediyorsanız ben renkli far kullanmayı çok seviyorum. Ee, gelmişken renkli farı tabii bu M A C'in Paint Pot'u da önemli. Bakın bunu da neredeyse hit the pan yaptık. Onu da göstereyim favorilerde. iki bin yirmi üç favorilerinde kesinlikle. Bunun numarasını göremiyorum. Bayağı kullandım. Silinmiş arkadaşlar. Bunu sürüp üstüne renkli, e, bu çünkü çok pigmentasyon veremiyor. Verse bile çok uzun süre dayanmıyor. Biliyorsunuz ki. Hele bazsız kullanırsanız. Bazı bu. Bunu sürüyorum. Sonra da buradaki renklerden kullanıyorum. Dilediğince istediğim her renk var. Kesinlikle tavsiye. Şu ikisi biraz işlevsiz kalıyor ama genel olarak far paleti çok güzel. Yani kesinlikle alabilirsiniz. Pişman, pişman olmayacağınız bir palet, hem de görece daha uygun fiyatlı. Bunu da önerdim. Bunu da alın. Eğer renkli far kullanıyorsanız. İkincisi de daha seksi vamp yanım için, diğer tarafım için, akrep tarafım için <laughs> Hüda'nın Hüda'nın Naughty paleti arkadaşlar. Bunu da anlattım zaten geçen videoda. Yani tam benlik. Yani o kadar çok seviyorum ki bu paleti. Gerçekten çok güzel ama keşke şu palette bir tane beyaz, beyazımsı bir renkle bir de şöyle siyahımsı, şu renkler çok yakın, şu kahvelerin çok yakınından memnun değilim. Bir tane böyle daha e, koyu siyaha yakın bir kahveyle bir siyah ton olsaydı çok güzel olurdu bu palette. Bir de daha açık bir nude, şöyle yanına daha açık bir şöyle ten rengi bir far paleti, far rengi olsaydı ya da highlight için şu noktaları kaldırmak için bir beyazımsı bir bej olsaydı çok daha mükemmel bir far paleti olacaktı ama bu da ya belki ikisini çıkartırlar. Naughty iki çıksın. Dediğim şekilde yapılsın. Gayet güzel olur. İçine de birkaç tane pop renk atılabilir. Şu tonları da aslında yakın buluyorum. Şuradaki parlak tonları da, bu parlak tonları da daha farklı parlak tonlarla e, zenginleştirebilip e, bilirsiniz. Naughty iki yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Hüda. E, evet, bu konuda başarılısın. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet. İkinci far paleti de bu favorilerimden. Kova, akrep, yükselen güneş. <laughs> Bir tane daha far palet, palet var. Bunu da yakın zamanda keşfettim. Şu şekilde arkadaşlar. E, Sephora'nın Color Shifter paleti. Yani bir e, aynası var. Aynası buradan çıkıyor. Şuradan şuna bayıldım. Bunu çıkartıp kullanabiliyorsunuz ayrıca ama ayrıca. Gay-, gayet güzel bir tasarım. Ve highlighter, ruj allık, bronzer ve allık, toz allık. Yani mükemmel. Yani daha ne istersin ki? Bu çok doğal bir e, şeftali tonu gibi. Şu da hem ruj olarak hem de allık olarak kullana-, kullanabiliyorsunuz. Bronzer da gayet güzel, highlighter da gayet güzel. Tam çantaya atmalık bir yüz paleti. Favoriler arasında. Kesinlikle favoriler arasında. Ee, bence Sephora'dan uygun fiyatlı bir ürün, kullanışlı bir ürün almak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Tabii uygun fiyatlı görece Sephora'daki diğer ürünlere göre uygun fiyatlı diyebilirim. Benefit Hoola. Bunu bayağı bir kullandım. Hit the Pan. Bitti. <laughs> Çok az kaldı. Onu da kullanırım herhalde, bilmiyorum. Kutusu çok tatlı değil mi ya? Çok seviyorum. Çok tatlı. E, favori bronzerlarımdan bir tanesi Hoola. Fondöten olarak en çok neyi kullandım biliyor musunuz? İşte bunu, Fit Me yüz on beş. En çok bunu kullandım. Bir de daha açık bir tonu vardı. Onu bitirdim. Elimde bu fondötenlerden vardı. Bunları kullanmak, değerlendirmek isterim bu sene. En çok bunu kullandım. Bir de daha açık bir tonu var. Onu kullandım. Hatta şu anda bir ton koyusu da var. Onu da kullanıyorum. Çünkü bir blurlaşma oldu ya. Şöyle. Elimde vardı Fit Me'ler. Bu Fit Me'leri değerlendirmek istedim arkadaşlar. Ve ben bunları direkt düz kullanmıyorum. Çünkü bu Fit Me benim için bir tık şey, e, nasıl anlatsam, e, aşırı mat. O yüzden de yani aşırı mat değil aslında ama bana göre, bana göre, bana göre aşırı mat. Bu yüzden de arkadaşlar ben bunu karışım olarak kullanıyorum. Neyle karıştırdığımı biliyorsunuz zaten. Clinique'in bu kapatıcısını kesinlikle favorilerimde. iki bin yirmi üç favorilerimde. Bunun açık renk, açık rengini de kullandım. Bu da koyu rengi. Bunun rengi bu arada on sekiz medium. Bunun La Fair'i de vardı. Onu zaten bitirdim. Bir de bu vardı. Bunu bu ikisiyle karıştırıyorum. İkisiyle karıştırarak kullanıyorum. Bir de MAC'in Studio Fix Fluid var. Bu da tam bana uygun bir fondöten değil. Ama çok kullandığım için favorilerim arasına girdi. Yalnız ben bunları işte kombinasyon şeklinde kullanıyorum bu şekilde. Ya da bunu bununla kullanıyorum bu şekilde ya da böyle. Yani ancak o şekilde favorilerim, favorim oluyor. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bunu kapatıcı olarak da kullanıyorum. Şöyle o yumuşak fluffy fırça vardı ya, o gece makyajında yap kullandığım.
Göz altına falan gayet güzel canlandırıcı oluyor. Bunun rengi de e, Natural Warm on beş numara. N W on beş arkadaşlar. Tam benim seveceğim bir renk. Evet, hani yüz ürünlerinde bunları kullandığım için doğal olarak bunları favorilere aldım. E, şunu gerçekten çok seviyorum. Hani gerçekten çok seviyorum. Clinique'in Beyond Perfecting kapatıcısını çok sevdim. Çok. Ama işte M A C de görece iyi. Yine, yine ufak tefek benim için çok uygun olmasa da ikisi birlikte gayet güzel oluyor. Mesela biliyorsunuz ki Fenty'nin e, fondöteni de var. O favorime girmedi. Bunlar girdi. Çünkü bunlarla daha iyi sonuç alıyorum. Makyajımda, ten makyajımda gayet güzel oluyor yani. Canlandırıyor, iyi geliyor, iyi duruyor. Uzun süre gidiyor. Ama dediğim gibi o kombinasyon olduğu vurgusunu da unutmayalım arkadaşlar. Kontür stick olarak bunu kullandım. İkincisini bitirdim bu sene. Kiko'nun bu ürünü iki yüz bir numara. Kiko'nun bu ürünü benim favorilerimden. Tavsiye ediyorum. Bakın ne durumda şu anda. Yeni bir tane almak istiyorum açıkçası. Ama işte şeyi Fenty'ninkini de almak istiyorum. Tam emin olamıyorum. Biraz kararsızım o konuda. Bakalım. Allık olarak Rare Beauty. Bir de son zamanlarda buradaki allığı kullanıyorum. Bunu anlatmıştım zaten. Bir de bu arkadaşlar, hava kararıyor, ışık da bozuluyor. Ee, Rare Beauty'den bahsetmiştim. Favori en çok kullandığım budur. Bunun rengi Grateful rengi. Zaten stokta falan da bulamıyorum. Favori. Bir tane allık alacaksanız arkadaşlar Rare Beauty'den alın. Tamam. Başka bir şey, başka, başka bir şeye ihtiyacınız yok. Onu söyleyeyim. Favori glosslarım biliyorsunuz ki Revlon The Gloss var mı bilmiyorum artık. Ben bunu çok kullandım. Bakın bu da bir çabuk şeffaftı, böyle bir renk oldu. E, Lifter Gloss Sweetheart. Sweetheart mı bu? Evet, yirmi üç numara Sweetheart'ı çok sevdim. Çok kullandım bu sene. Bir de arkadaşlar bunu çok kullandım. Essence'ın Juicy Bomb'u. Hepsinin e, bunun tadı yok zaten. Bunun tadı yok. Bu ikisinin de tadı çok doğal geldi bana. Çok aroması falan tatlı bence, güzel. O yüzden de bu ikisi ve bir de bu e, iki bin yirmi üç favorilerime girdi. Bu üç tane gloss arkadaşlar. E, böyle. Renkli gözde şunları da çok kullandım. N Y X'in Ultimate, Ultimate. Bir de işte aynısının pembesi. Bu iki rengi çok kullandım N Y X'te. Ee, göz makyajında çok sevdiğim, e, severek kullandığım iki renk oldu. Çok çabuk matlaşıyor, kuruyor. Ee, ona göre birazcık riskli. Ee, yine de ben çok sevdim. Kullanması çok keyifli ürünlerden ve rengi, renk yansıtması çok iyi. Gün içerisinde kuruyabiliyor. Böyle e, nemli bir yüzeyde ve böyle spreyle canlandırılmış şekilde kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ruj olarak Ruj olarak M A C'in Russian Red'ine favorim. İkinci paketini aldım. Hani ikinci sefer aldım. Benim hani bir tane ruj olsa bir tane ruj kullanacaksın hangisi olsun e, dese, deseler herhalde bunu seçerdim. Hem allık olarak kullanırdım hem ruj olarak kullanırdım. E, ve seksi bir renk olduğu için tercih ederdim. Bir de gloss tercih ederdim, işte bir tane şeffaf gloss, bir de bunu alırdım. Başka bir şey almazdım herhalde. Ee, hani başka ruj kalmasaydı hangi ruju seçmek isterdin deselerdi e, bunun olmasını hep isterdim, Russian Red. Bir de e, Glow Paradise L'Oreal'in Glow Paradise üç yüz elli üç numarası. Bu da böyle güzel bir renk. Bunun da ikinci paketini aldım arkadaşlar. Saç rengimin özellikle şöyle bir saç rengiyle çok iyi oluyor. Son olarak arkadaşlar kısaca göz ve dudak kalemlerinden bahsetmek istiyorum. Göz olarak Maybelline Tattoo Liner siyah. Kahverengisi. Bakın ne kadar kullandım zaten. En çok sevdiğim. Bir de Chestnut'u göz kalemi olarak da kullanıyorum. M A C Chestnut'u göz kalemi olarak da kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz isterseniz. Diğeri de M A C Chestnut dışında dudak kalemi de iki yüz on yedi numara Emily. Favorilerim. iki yüz beş numara güzel bir bordo kırmızı. Kahve bordo. iki yüz üç numara arkadaşlar favorilerim. Bunun rengini bilmiyorum. Bu da bayağı çikolata kahvesi gibi bir renk. Ama sıcak böyle tatlı bir e, kahve. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle tam çikolata kahvesi gibi. Dudak kalemlerinde de bunları kullandım. Bu sene en çok kullandığım ürünler, favorilerim diyebileceğim ürünler bunlar da arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Desteğiniz çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum desteği için. Bir sonraki senede favorilerde görüşmek üzere inşallah. Mutlu seneler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.